Kim izleyecekse beni eleştirmeyin.
Tamam.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bağırma Zeynep, bağırma.
Bugün sizlerle McDonald's'ta tamam.
Bağırma bağırma.
Benim McDonald's'ta en sevdiğim yemek. Sıra sıra söyle.
Hamburger.
Hayır.
Big Mac.
Hayır.
Hamburger, patates patates.
Hayır, hayır, hayır.
Ne, başka bir şey mi satıyorlar?
Nugget.
İkiniz de bilemediniz. Bir hakkınız var bu arada.
Dondurma.
Bir hakkım, bir hakkım. Söyledin ya.
Dondurma mı?
Kumru. Müge abla. <laughs> Müge abla.
Kolye.
Takı. Şu kolye, kırmızı kolye.
Kolye. Gözlük.
Evet.
Ya yalan ya, vallahi yalan ya.
Gel. Ben en çok gözlük kullanmıyor muyum? İki.
Kullanmıyorsun.
Kullanmıyor muyum? 2, 2. Ben bir kere
Gözlük yanlış cevap. Benim de aklıma gözlük geliyor. Gözlük değil.
gözlük
Zeynep şu kolyeyi gözlükten daha çok takıyor. Uyurken takmıyor musun? Sen var ya taraf tutuyorsun ha.
Yo. Daha zeki olduğumun farkında sadece.
yemin ediyorum sana.
Ya sen bir git ya.
Tamam. Ya bana biri kızınca ben ne yaparım?
Ağlarsın.
Ağlarsın.
İkiniz de bildiniz ama.
İstiyorum.
Şu an keyfinizden memnun musunuz? Arkadaşlar bu arada pijamalarıyla çıktı. Şuna bak.
Böyle biriyim işte. Mutluyum gayet. Böyle giyindiğim için mutluyum. Dilinde ne var Zeynep'in? Bir şey söyleyeceğim. Niye kırmızı oldu?
Yemin et.
Bir şey söyleyeceğim. Kırmızı değil mi? Hayır bak.
Kışkırtma mı?
Şurada değil. Ucunda bir kırmızılık var. Acaba baksana şurada bir şey var mı?
Yemin et.
Ay.
Kanıyor gibi.
Böyle en biraz geçiyor mu? <laughs>
Hayır hayır.
Woohoo! Öf be, düştük be, eridik ya. Şu harekete, şu tırnaklara. Dur dur dur, hakimiyete bak.
Gerçekten bugün kendimize öyle sanıyorum. Çok güzel çıkıyorsun. Çok tatlı. Mükemmelsin. Uf. Where is the people lan? Ben geldim oğlum, uyanın lan. Öz. Öz. Yalnız. Maggie, Bailey, Jonas, Pablo, Matilda, Marvin, Molly, Ashley, Hasan, Rebecca. Hani Hasan yine savaşıyor. Tam Türk genci.